Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel kelebeklerin yapılışını göstereceğim. Yine aksesuar olarak kullanabileceğiniz çok güzel, şık kelebek yapılışı. Çok da kolay, rahat yapabileceğiniz kelebekler. Bunun için 3 numara tığım var. Makasım var. İpim var. Parça iplerden de bunu yapabilirsiniz. Küçücük bir parça kullanacağım. Siyah ipim var. Şöyle bırakayım bunları. İpimizi aldım. Şöyle bir sihirli halkamızı yaparak başlayalım. Bir tane zincir attım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamda 8 adet zincir çektim hanımlar. Sonrasında bakın şu kısımlara değil, buralara değil, şuradaki tekrardan şöyle şu arkalarına, arkadaki tepeciklere batacağız. Üzerine aldım ipimi, çektim. Bir sonrakini üzerine aldım, çektim. Üzerine alıp çektim. 2, 4, 6, 8. 8 adet ilmeğimiz var. Şimdi sihirli halkamıza battım. 9 adet ilmeğimiz oldu. İpimi üstüne aldım. İkisini bir çektim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekerek Başa kadar çıkardım. Şimdi bunu tekrar çıkardım. Bu şekilde aldım. Buraya rahat batmak için. Buradaki tepeciye battım. Üzerine alıp kaydırma yaptım. Sonrasında yine diğer tepeciklere batarak ilmeğimizi alıyoruz. 2, 4, 6, 7. Sihirli halkaya battım. 8. Yine hepsini ikişer ikişer çekerek çıkarıyoruz. Üzerine alıp ikişer ikişer çekiyoruz. Burada bir adet daha eksiltme yaptım. Aynı tepeciklere batarak batıyoruz. İlmeğimizi alıp çekiyoruz. Sihirli halkaya battım tekrardan. İkişer ikişer hepsini çekiyoruz. Bir tane daha eksiltme yaptım. Sihirli halkama battım. İkişer ikişer eksiltmelerimizi yapıyoruz. 2, 1, 2, 3, 4. Toplamda 4 sıra yaptım. Şimdi nereyi yapmış olduk? Şu kanadımızı yapmış olduk. Kelebeğimizin şu kanadını yapmış olduk. Burada Sıramızı bitiriyoruz. Kaydırma yaparak tepeciklere batıp sıranın sonuna kadar geliyoruz. Sihirli halkaya batıp burada da kaydırma yaptım. 1 2 3 4. 4 adet zincir çektim. Şimdi şu kısmı yapıyoruz hanımlar. Kelebeğimizin alt kısmını. Yine bu kısımlara değil, arkadaki tepeciklere batıyoruz. Üzerine alıp çıkardım. 4 tane ilmeğimiz oldu. Bir de sihirli halkaya battık. Burada yine ikişer ikişer ipimizi üstüne alarak ikişer ikişer çıkarıyoruz. Yine tepeciklere batıyorum. İkişer ikişer ipimi üstüne alarak çekip çıkarıyorum. Şimdi bu tepeciklere batarak kaydırma yapıyoruz hanımlar. 3 4. kaydırmayı da sihirli halkamızın içine yaptık. 1 2 3 4. 4 adet zincirimi çektim. Yine bu arkadaki tepeciklere batarak ilmeğimizi alıyoruz. 2 3 4. 5 tane ilmeğimiz oldu. İkişer ikişer çıkarıyoruz.
İkinci sıramızı yapıyoruz burada. 2, 3 ve 4. İkişer ikişer çıkararak devam ediyoruz. Burada aldım, kaydırma yaptım. İpimizi üstüne alıp sihirli halkaya da kaydırmamızı yaptık. Ne yaptık şimdi hanımlar? Şu kısma kadar tamamlamış olduk. Şimdi kelebeğimizin üst kanadını öreceğiz. Burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çektim. Yine tepecik kısmına batıyoruz. İlmeklerimizi alıyoruz. 2, 3, 4. Toplamda 5 ilmeğimiz oldu. Sonuncusunu da sihirli halkamızın içinden alarak toplamda 2, 4, 6 ilmeğimiz oldu. İkişer ikişer çıkarıyoruz. Burada bir adet zincir çektim. Yine tepecik kısmımızdan, yani burada bir adet arttırma yapmış oldum. Tepecik kısımlarından alıyoruz. Şu yan taraflardan. 2, 3, 4, 5. 2, 4, 6 ilmeğim oldu. Birini de yuvadan aldım ve 7 ilmek. Toplamda 7 ilmek oldu. İkişer ikişer çıkarıyoruz. İpimizi üzerine alarak ikişer ikişer çıkararak devam ediyoruz. Bir adet zincir çektim. Bir tane arttırma daha yapmış oldum burada. Birazcık dediğim gibi bu tepeciklere işlem yapınca zorlanabiliyorsunuz. Ama benim yaptığım gibi iğneyle de açabilirsiniz. Zorlandığınız yerlerde.
Halkamızın içinden de aldık. İkişer ikişer çıkartmaya devam ediyoruz. 3 sıra yapmış olduk. Burada bir adet daha arttırma yaptım. 3 4 5 6 7, halkamızın içinden aldığımızda 8. İkişer ikişer çıkarmaya devam ediyoruz. Son sıramızı da örmüş olduk. Dördüncü sıramızı. Burada kaydırmalarımızı yaparak sıramızı bitiriyoruz. Tepeciklere batalım. Fazla da sıkı çekmeden. Halkamın içine de son kaydırmamı yaptım. Bir adet zincir çektim. Burada bitirdim. Halkamızı çekerek sıkılaştıralım. Burada iki tane sıkı düğüm attım hanımlar. 2, hatta şöyle 3 tane de atabiliriz. Güzel sıkı olduğuna emin olun. Sonrasında ipimi kestim. Siyah ipimizden bir parça kestim. Şöyle tam ortalayalım ipimizi. Üst taraftan en üste gelecek şekilde iki tane sıkı düğüm atıyoruz.
Ne kadar uzunlukta bırakmak istiyorsanız o uzunlukta kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kelebeğimiz hazır. Sizler de bu şekilde yapıp aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Çok şık oldu kelebeklerimiz. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.